İstanbul'da başlayan ve Türkiye'nin birçok iline yayılan Taksim Gezi Parkı protestolarına Elazığ 1 Haziran'da katıldı. PTT meydanında toplanan grup pankartlar ve sloganlarla Gezi Parkı eylemlerine destek verdi. Elazığ'da protestolar ilerleyen günlerde de devam etti. KESK üyeleri zaman zaman poliste karşı karşıya geldi. Elazığ'da basın camiasını yasa boğan haber 4 Haziran'da geldi. Kanal 23 eski kameramanlarından Şener Kırmızıgül, Antalya'da meydana gelen trafik kazasında yaşamını yitirdi. 28 yaşında hayatını kaybeden Şener Kırmızıgül, merkeze bağlı Pelte köyünde toprağa verildi. Haziran ayı belediye meclis toplantılarına sakin başlayan meclis üyeleri 4 Haziran'daki oturumda sakinliğini yitirdi. Hankendi beldesinin Elazığ Belediyesi'ne mahalle olarak bağlanması konusu görüşülürken başlayan tartışmalar, mülkiyeti belediyeye ait olan ve kiraya verilen iş yeri, park ve büfelerin kira bedelleri oylamasında da devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazete yırtma tartışması yaşandığında günlerden 6 Haziran'dı. Tartışmanın merkezinde AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ vardı. Manşetinde iktidar istifa yazan Yurt Gazetesi'ni yırtan Demirbağ'la CHP'li Musa Çam arasındaki tartışma ulusal basında da geniş yer buldu. Türkiye İş Dünyası 7 Haziran'da Elazığ'ın ev sahipliğinde düzenlenen 36. Girişim ve İş Dünyası Konseyi'nde bir araya geldi. Açılış programına Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Türk Konfet Genel Başkanı Süleyman Onatça, TÜSİAD Başkanı Muharrem Yılmaz ve iş dünyasından birçok tanıdık sima katıldı. Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Saadet Partisi Merkez İlçe Kongresi'ne katılmak üzere 8 Haziran'da Elazığ'a geldi. Havalimanında gündemi değerlendiren Kamalak, Taksim olayları bir sebep değil bir sonuçtur diyerek yaşananlara farklı bir boyut getirdi. Kamalak ayrıca Türkiye'nin lider ülke değil takipçi konumunda olduğunu öne sürdü. Fırat Üniversitesi Hastanesi bünyesinde kanser hastalarının ayakta tedavi görebileceği Ayakta Tedavi Kemoterapi Ünitesi 11 Haziran'da törenle hizmete açıldı. Açılışa Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz katıldı. AK Parti Elazığ Milletvekili ve Meclis Yasa Dışı Dinlemeleri Araştırma Komisyonu üyesi Avukat Şuay Alpay, 17 Haziran'da A Haber TV'nin konuğu oldu. Milletvekili Alpay'a Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in telefon görüşmelerinin İngiltere tarafından gizli olarak dinlendiği iddiaları soruldu. Dinleme ile ilgili ortaya atılan iddiaların somut verilerle gerçeklik payının arttığına dikkat çeken Alpay, hükümetin İngiltere'nin işlediği bu suça karşı nasıl bir diplomatik yol izleyeceği konusunda ise ipucu vermedi.
Elazığ'ın en önemli kültürel etkinliklerinden biri olan Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'nın 21.si 20 Haziran'da start aldı. Yahya Kemal Beyatlı anısına düzenlenen Hazar Şiir Akşamları 3 gün boyunca çeşitli programlarla devam etti. 21 Haziran'da Elazığ'a gelen Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Enver Erdem, Gezi Parkı olaylarını değerlendirdi. Olaylara çok çeşitli açılardan bakılması gerektiğini belirten Erdem, iktidarı öz eleştiri yapmaya davet etti. Böcek Komisyonu 4,5 aylık süren çalışmalarını 24 Haziran'da tamamladı ve 230 sayfalık rapor Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e sunuldu. Komisyonda yer alan Elazığ Milletvekili Şuay Alpay aynı gün NTV'de, ertesi gün ise Habertürk Televizyonu'nda komisyonun çalışmalarını değerlendirdi. Yasa dışı dinlemeler konusunda teknolojinin hızına yetişmek mümkün olmuyor dedi. Komisyondaki bir başka Elazığ Milletvekili Enver Erdem ise 26 Haziran'da aynı konuda yaptığı açıklamada Türkiye'de 100 bin telefonun aynı anda dinlenmesine imkan sağlayan bir sistem olduğunu söyledi. Mecliste basın toplantısı düzenleyen Erdem, yasa dışı dinleme olaylarının faillerinin istenildiği takdirde kısa sürede tespit edilebileceğine dikkat çekti.